Cumhuriyet Halk Partisi Aydın'da Millet İradesine Sahip Çıkıyor mitingi düzenledi. Mitingde konuşan Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, belediyelerin milletin emaneti olduğunu vurguladı. Aras'ın konuşması sırasında yurttaşlar sık sık Özlem Çerçioğlu istifa sloganı attı. Başkan Aras, “Bugün sadece Aydın için değil, tüm Ege için buradayız. Bizim belediyeciliğimizin adı dürüstlük, şeffaflık ve halka hizmettir. Halkın yüzü gülüyorsa bu Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin üreten ve paylaşan anlayışındandır” dedi. Ekrem İmamoğlu ve bazı belediye başkanlarının haksız şekilde cezaevinde tutulduğunu söyleyen Başkan Aras, “Milletin emaneti ganimet değildir, emanettir. Hiçbir şahsi menfaat bizi yolumuzdan döndüremez” ifadelerini kullandı. Aras sözlerini “Ege'nin rüzgarı sarayın duvarlarını yıkacak, halkın iktidarını mutlaka kuracağız. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın halkın iktidarı” diyerek tamamladı.